Evet arkadaşlar, yeni seri, yeni bölüm, belki de son bölüm, bunun ne kadar süreceği belli olmayan bu podcast'e hepiniz hoş geldiniz. Ya da sadece ben. Acaba on kişi mi izleyecek, yüz kişi mi, bin kişi mi? bin kişi ise bin kişiye merhaba. Ee, şimdi diyeceksiniz ki abi böyle bir podcast olur mu? Hani oyun oynuyorsun. Ne podcast'i? Ama ben dedim ki ekranın karşısına gelip böyle sadece boş boş durursam izlenmez diye düşündüm. O yüzden dedim ki insanların dikkatini de e, tutabilmek için oyun da oynayayım bir yandan dedim. Galiba zaten oyun bile bulamayacağız gibime geliyor. E, podcast'imizin konusu benim uzun zamandır tek başıma düşündüğüm, çok üstünde istişare ettiğim bir mevzu. Uykulu olmakla, bak uykulu olmakla uykusuz olmak aynı şey mi? Mesela bir insan diyor ya uykuluyum diyor ya da uykusuzum diyor. Aynı şeyi mi kastediyor? Bence benim fikrimde, benim nezdimde aynı şeyi kastetmiyor. Şimdi niye diyeceksiniz? İkisi de aynı şey değil. Bence değil. Neden değil? Şimdi bir insan sanki bana göre uykuluyum dediğinde ya uyudum ama yetmedi gibi geliyor. Yani mesela bir insan size gelse dese ki ya ben çok uykuluyum. Ben bundan ne anlarım? Demek ki bu insan uyumuş. Yani az uyumuş, yetmemiş. Ama uykusuzum dediğinde sanki hiç uyumamış gibi bir düşünce geliyor bana. Ya abi ben ne anlatıyorum Allah aşkına ya. Yemin ediyorum şey gibi oldu ya. Üçüncü sınıf bir tane barda çıkan kadınların yaptığı stand-up'a benzedi ya. Olmadı ki bu ya. Yemin ediyorum olmadı. Bak bir konu konuşacaktık. Yani şu an bu konu beni çok irite etti. Şöyle kendime bir an anlık bir şöyle bir dışarıdan bir baktım. Ben ne anlatıyorum gibisine. Harbiden bir tane kafede stand-up yapan kadına benzedim ya. Olmadı bu. Ee, peki. Bu olmadıysa bu videoyu nasıl devam ettireceğiz? Sonunda bir konu bulmamız lazım. O konuyu da bulamadığım için bundan sonraki videoda şöyle bir şey düşünüyorum. İnşallah buraya kadar izleyen insanlar vardır. Ee, diyorum ki siz bana sorular sorun, ben de o soruları cevaplayayım. Ve e, bu yöndeki temennim de üç kişi yazıp da bu üç kişi de abi nerelisin, abi kaç yaşındasın diye yazmaz. İnşallah. Bunları da yazmamanız için şimdiden söylüyorum. Bu bıçağı da yeni aldım. Şimdiden söylüyorum. yirmi beş yaşındayım. Eskişehirliyim.
Yarışmaya şu anlık Muğla'dan katılıyorum. Hedefim birinci olmak. Çok kolay bir şekilde birinci olacağım. Ne anlatıyorsun oğlum ya? Yemin ediyorum MasterChef'te katılıp Serhat gibiyiz. Serhat da öyle geldiğinde demişti ya. Çok kolay bir şekilde birinci olacağım. Oldu ama yani işte ben de sözümü tutarım ama konumuz neyde birinci olmak? Size de böyle bazen oluyor mu? Bir şey konuşuyorsunuz ama ne konuştuğunuzu kendinizin de bilmediği bir dönem. Ben tam şu an onu yaşıyorum. Şuradan çıkıp bir tane tek atıp kaçacağım. Tek yedim. Olur böyle şeyler. A geldiler. A, A hepsi A girdi. Ne yapıyorsun hala orada? Şimdi bak ben A'da açıldım, öldüm.
Spike A'da
Ee, ve bu adam hala şıp basıyor. Neyse. Yani bu oyunda böyle bir şey.
ayakta kalan son oyun.
Aslında deseniz ki e, bu oyunu oynuyorsun da çok zevk alıyor musun?
Spike yerleştirildi.
Neden dörde birde kuvvet işareti kullandı? Onu da anlamadım. Bu oyundan da zevk almıyorum. Açıkçası şu an birçok şeyden zevk almıyorum. Çünkü bilmiyorum, çok arkadaşım falan yok burada. Tek başımayım. Böyle kendi başıma salak salak oyun oynuyorum. Bu oyunlarda da çok yetenekli olduğum söylenemez. Ee, ne yaptığımı bilmediğim bir dönemdeyim. Yani iki bin yirmi altı inşallah e, bize iyi gelir. Şöyle bir baktım. Yani iki bin yirmi beşte neler yaşadık, neler e, geçti, neler oldu. Çok şükür istediğim hiçbir şey olmadı. Aklımdaki olan hiçbir şeyler olmadı. Kötü bir dönem geçirdim ya. A, A, A.
Spike A'da düştü.
Üzerinden geçerken almıyor mu? Niye?
Spike yerleştirildi.
Ee, şu an birazcık
Görüşürüz.
şunu vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu nasıl ölmedi mesela? Yani hayatta böyle bazen öldü sanarsınız ama ölmez. Ee, galiba bu oyun podcast'ten çıktı, oyun yayınına döndü. Ee, yani böyle olmasını istemezdim ama böyle oldu. Yani sözde benim aklımdaki bir şey kameranın karşısına geçecektim. Böyle bir tek kişilik podcast yapacaktım. Sonra dedim ki abi kameranın karşısında boş boş duran bir insanı kim neden izler? Ee, izlenmedim tabii ki de. İzlenmediğimi düşünüyorum zaten.
Ee, galiba bu oyun bittiğinde de video da bitecek. Ya umarım en azından güzel, eğlenceli bir
Var be.
yayın videosu olur. Ee,
Sen dönebilirsin.
dönüyorum.
Buradakiler.
Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Shift'e basar gibi. Oğlum adam bombayı kuruyor. Alo.
Spike yerleştirildi.
Mesela bence onun ölmesi lazımdı. Ölmedi. Size güzel bir oyun da izletemiyorum. Güzel bir podcast de olmadı. Şu an ne yaptığımızı bilmiyorum ya. Ee, düşüncem tabii ne oluyor lan? Abi oradakini boş ver işte. Sahaya oyna. Bence bu maçı kazanacağız. Ee, şey yazabilirsiniz. iki bin yirmi altıda hayattan neler istediğinizi. Mesela ben iki bin yirmi altıdan e, bir yılda bir yıl içinde kazanacağım altı yedi milyon olabilir. Bir de bir eş nasip olabilir. Abi yalnızlık çok kötü bir şey. Bakmayın. İnsanlar yalnızlığı sevdiğini söylüyor. İşte yalnızlık güzel diyor, boş verin diyor. Hayatınıza bakın falan diyor ama gerçekten yalnız olan insanlar yalnızlığın çok da iyi olmadığını bilir. Ben size söyleyeyim. Diyebileceğim tek şey bu. B var.
Var.
Görüş kısıtlanıyor.
Yavaş. elli beş jet kırk altı şey atan bir şey. Yani e, oğlum ölmüyor lan bunlar.
Ayakta kalan
Çok acayip değil mi?
Spike yerleştirildi.
Bizim adam daha bir salak.
Tertemiz.
Siktir git.
Maalesef salak insanlarla oyun oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Hayatta böyle. Ee, ama size de bir şey söyleyebilir miyim?
Onlar birer
Ben şu an oyuna odaklandığım andan itibaren bunlar bu maçı kazanamayacak. Abi niye dört B'yiz ya? Bak ben dönüyorum, bu da dönüyor. Gerizekalı olabilir mi? Yani bence bir çıt var gibi. Bir çıt. Oğlum altı ping ne lan Türkiye'de? Bak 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 bak.
Duman indi.
Baba.
Kuvvet işareti burada. Otur.
Şimdi bir saniye, ben bunlara maç vermeyeceğim.
Tam alnının ortası.
Görüş kıs yük kalmadı ki.
Dolduruyorum.
Sakin.
Biri sen kal A'da.
Arkadaş.
Duman atıyorum.
Adam.
Dolduruyorum. Silah.
Şuraya çıktım. Dönüyorlar. İki base vardı.
Biri gitti öldü.
A'ya dönüyorlar ya base'den.
Aa, Ecel geldi abi.
Evet arkadaşlar. Ecel mi geldi? Oğlum Ecel burada lan. Ecel burada lan. Şş, lan.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Ecel benim lan. İnatla arkadaşa bunu anlatmaya çalışıyorum. Ecel'in ben olduğuma dair.
Tertemiz.
Aa, bu ne? Anomali. Ben de anormal bir insan olduğumu düşünüyorum şahsen.
Gidelim.
Yani buna yapacak bir şey yok. Bu adama yirmi üç mü vurdum? Ben hiçbir zaman göğüse vurmam. Ben kafaya vururum. Oyun da bu yüzden bozuk diyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Oyun gerçekten bozuk mu? Şöyle dursam hiçbir şeye bakmam. Bunlar geçer. Bunlar da hayatta tepeye bakmaz. Şöyle dursam
Geçiş yaptı abi.
Duman indi.
e, birim önüne gelecek.
Heaven'a geçti.
Abi adam inmiş aşağı. Heaven diyorsun hala ya.
Kalan son oyuncu.
Ee, ya ilk oyunum olduğu için kötüyüm.
Yerleştirildi.
Kusura bakmayın. Belki de genel olarak kötüyüm. Bilmiyorum ya. Mesela bu videoyu burada bitirsek. En azından siz de kaç kaç olduğunu bilmeseniz ne güzel olur değil mi? Şaka şaka bu, bu maçı kazanacağız.
Valorant. Biz savaşçıyız.
Sakin olun. Bu maçı kazanacağız. Şu Sage yerine ben gitsem mi de mid savunmasını daha iyi yapacağım gibime geliyor. Oğlum side'a gitsek ya. Niye herkes midde? Çünkü gerizekalı yani bu insanlarla oynamak da bir sıkıntı. Dedim ki öğle vakti gireyim, çoluk çocuk olmaz. Aklı başında insanlarla oynarız belki dedim.
Aa, Jet ölmüş.
Al işte gene mid öldü.
Bay bay.
Benim eğimimi nasıl kırdı?
Ultim hazır.
Abi siktir git.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen ne ya? Arka...
Yerleştirildi.
Abi altı bir oldu. Bak çok sinirliyim. Arkadaşlar podcast'i modcast şimdi.
Kendilerini bir halt sanıyor.
Abi takım çok berbat ya. Hiçbir yeri tutamıyorlar. Tamam hadi ben de tam vuramıyorum edemiyorum falan ama yani bunlar şu midde ne olur ölmeyin artık şu Jet'e ya.
Adam yalvarıyor. Ölmeyin artık.
Hadi göreyim sizi.
Adam üç eldir geliyor. Mid'den iki kişi üç kişiyi vuruyor. El kaybediyoruz.
Duman atıyorum.
Ya şu dumanı da atma be.
Ya siktir git Jet ya. Abi.
Adam mid'de ölmeyin dedim. A'da öldüler.
Spike yerleştirildi.
Ya çok sinirlendim. Bu maçı da bunlara verirsem şerefsizim. Ha, o kadar sinirlendim. Bak yemin ediyorum o kadar da sinirlendim. Bunlara bu maçı verirsem şerefsizim bak. Al aptal. Şu karşı adama bak. on altı vurdu ya.
Kolları bir ısıtalım bakalım.
on altı vurdu ya.
Tamam mide pikleyin. Ulti atacağım mide.
Mid gelecekleri nereden çıkardın? Belki adamlar bir tuzağa kuracak gelecek diye.
Belki de öyle olacak değil mi? Adam neden böyle konuşuyor bilmiyorum.
A'ya Viper'ım
Şimdi e, ace attım.
Kabusa gömülün.
Duvara neden takıldım? Abi ne site tutabiliyorlar ne bir şey. Ya adam mis gelmiş, vuracağım şimdi ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan
Ya bu ne abi, adam yürüye yürüye adam vuruyor ya. Sizin yapacağınız iş.
Bye.
Arkadaşlar hiç kusura bakmayın ama yani bunlar ya yemin ediyorum gerizekalılarla oyun oynuyoruz ya. Şuna bak sekiz bir ya. Ya ben bunun için mi şey açtım yani bir şey gösterdim. Şimdi B giderler var ya senin ben.
Bakın şimdi.
Şimdi B giderler şaka gibi ya.
B, B, B.
Ya şaka gibi biz nereye gitsek tersine gidiyorlar ya. Abi atsın onu, at birim.
Yakın girmiş Jet.
Adam yürüye yürüye vuruyor abi. Bu ne ya? Ya bırak ya bu ya bu normal olamaz ya.
Geliyor ya.
Bu normal olamaz abi. Oğlum üç B tutuyoruz A gidiyorlar. üç A tutuyoruz B gidiyorlar. Bu nasıl bir şans ya?
Kuvvet işareti kurdum.
As. Oo.
Çok iyi biri.
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Çok iyisin.
Helal.
Helal lan sana.
Adam oynadı. Bizim adam oynadı ama e, ben bu jeti hiç normal sanmıyorum ben diyeyim.
Keserim topunuzu.
Böyle bir şey olabilir mi abi? üç A gidiyoruz, adam B geliyor. üç B gidiyoruz, adam A geliyor. Çok acayip yani, ben ben sanmıyorum ama şimdi bunların içinden geçeceğim. Abi side'ın içine doğru geçsene Reyna, ben buradan pikleyeyim. Sen de side'dan bak da ikimiz.
Ben saydığım içindeyim zaten on eldir. Adamlar orayı yani tutuyorlar, alıyorlar. O yüzden tur geçtim.
Tamam. üç heaven tutalım, çok mantıklı.
Atıyorum.
Reyna, Fade, La- Viper da burada. B.
Of arkadaşlar bak kalbime ağrı girdi.
B, B.
Abi side'dan niye çıkıyorsun, kurban oldum.
Görüş kısıtlanıyor. Ortada düşman görüldü.
Oğlum a- ya Jet sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa vallahi vuracağım bir yere ya.
Spike yerleştirildi. Dostlarımı yok edemezsin.
Ya oğlum bu bu kadar no yirmi dört vuramazsın on bir elde ya. On bir elde yirmi dört vuramazsın. Bu normal değil ya.
Taraf değiştirmeden önce
Şimdi ya kimse kusura bakmasın. Sikim podcast'i şu an ben dokuz iki yeniliyorum. Yani ben bu oyun, yani ben bu kadar konuşmayı şu dokuz ikilik oyun için mi yaptım?
Bak A gelmezlerse şimdi. Geldiniz ya.
Bence sen çok bir şey bilmiyorsun, o doğru da. Ee,
Çekilin yolumdan.
A.
abi Aysa niye hala iki kişi mid duruyor?
Siktir git ya.
Av başladı. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir şey yap artık ya. Hala orada duruyor ya.
Jet indirildi. Görevin daha bitmedi.
Bas gülüm bas.
Daha vakit var.
Solunuz var bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok abi yok. Vallahi bu oyun bitsin. Bu oyun hemen bitsin. Bizim de videomuz bitsin. İzleyen herkese teşekkür ederim. Böyle bir
Taraf değiştiriliyor.
böyle bir tek kişilik podcast tarzı saçma sapan bir şey yapmak istedim. Ee, olmayınca olmuyor. Çok takılmayın. Ee, ama olur da ya abi biz senin sohbetini zaten seviyoruz, beğeniyoruz, ne yaparsan yap biz dinleriz, izleriz gibi şeyler diyorsanız ee, bu seriye devam etme ihtimalimizin yüksek olduğunu belirtmek isterim.
Yakını mı sarsın, site'dan mı kullanayım site?
Sayda girerken kullan bence ya. Ama oradan kesin jet pikleyecek gibi de hadi bakalım.
Onun için dedim yani.
Hızlı ol.
Koş koş.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Girmeyelim girmeyelim bu varken.
Backside'da.
Abi adam yok tek atıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu kadar rahat oynayamaz kimse ya. bir yirmi altı bir on sekiz vurdu. on üç on üç elde.
Birlik olma zamanı.
Oğlum A'ya gidiyorum. Spike bende, gelsenize. Ee, böyle oldu yani. Kusura bakmayın ya. Ben de istemiyordum böyle olmasını ama böyle oldu maalesef. Abi buraya şey de kurdular. Aşağıdan hızlı oynamamız lazım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Abi Heaven seksen sekiz.
Spike A'da düştü.
Biraz biraz yavaşlatalım oyunu.
Site
Ee, biri Heaven'da, biri Side'da.
atladı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yük kalmadı ki. Ayakta kalan son oyuncu.
Sıfır ne ya?
Helal.
Helal. Sıfır ne ya?
Ben de birini vereyim.
Sıfır nasıl vurabilirim abi? Bu nasıl bir saçma bir silah bu ya?
Beni bulacaklar.
Hem A hem B oynamak lazım bunlara karşı.
Heaven var. Bir iki saniye bekleyin, Heaven'ı arkalayacağım. Abi nasıl ya?
Gelme.
Heaven birini vurdum ama diğerini bilmiyorum. Abi bu adam Allah Allah çok acayip değil mi ya?
Dikkat et. Viper burada bekliyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Amına koyayım. Şurada bekliyor.
Tamam bekle daha bekle canım.
Bir düşman kaldı.
Fade A tarafındaydı o ama gelirim bilmiyorum. A F K diyor, benim canım az, bakabilirim. Değil. A F K değil. Şerefsiz yalancı bunlar demek.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Yine değil.
Şansa bak.
Flash koyalım. Belki yine tutuyor.
Aa, Spike bende. Bu iyi mi oldu kötü mü oldu?
Tamam.
Ne dersiniz? He?
Av başladı.
Bekle smoke'ları düşeyim. Yapıştır.
Heaven heaven.
Lan. Ya abi ben nasıl bir yerde kaldım?
Spike B'de.
Öyle bir bizimkiler yerde smoke atmış ki. Hadi vur onu, çok iyi. Sol geldi. Heaven var. Biri solda, biri Heaven'da.
Kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal. Oğlum bu ne? Herkes bela atıyor bizim takımda ya. Bir ben oynayamıyorum galiba.
Hele beni yakalamayı
Şu an harbiden bir oynayamayan benim galiba. Aynen. on beş adam yirmi yedi vurmuş oğlum mesela. Çok çok acayip. Değil mi? Acayip değilse acayip değil abi diyebilirsiniz yani bunu. Çok çok takılmam böyle bir şey. Şaka şaka takılırım. Vallahi abi sen kötü oynuyorsun falan demeyin.
Rampayı sarsıyorum.
Shift gel ama. Shift gel lan. Shift gel.
Bekle. Helal oğlum, gel gel. Seri çık, seri çık, seri çık. Gel.
A bir öldü.
Görüş kısıt, görüş kısıtlanıyor.
Bekle, smoke düşeceğim. Bekle, smoke düşeceğim.
Ah!
Oğlum.
E, e, base tarafında. Base tarafında Reyna.
Duvar kuruldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma lan.
B'de düştü.
As.
Ucuzcu.
Ben onu vursaydım ele almıştık. Ben onu vursaydım ele almıştık. A boştu ama ben A
Son sayı.
A boş fake'i verdim ben onlara ama yok.
Teçhizat lazım.
Gel tekrar mid'e. Mid'den Viper açılıyor.
Bana bir silah atmanız lazım. Atmadılar. Atmadılar. Kimse beni sevmiyor. Attı lan.
Tamam birim bloklasana.
Tak tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Bekle, shift gel. Bekle. Üste. Üsteyim. Devam. Adam var vent'te. Vent'te adam var.
Vent'e bakıyorum.
Vent'te var. B arkası da var.
İki vent var.
Ah, son oyuncu.
Reyna A K. Abi bitti. Bitti. Benim benim keyfim meyfim de kalmadı. Bu videoda burada bitti. Tüh, ananı avradını, elimi kolumu ya. Kendinize iyi bakın. Beni takip edin. Allah aşkına bir, bir şeyler olsun, bir şey izlenin, bir şey yapmamız lazım. Çaba lazım, bir şeyler göstermemiz lazım. Uğraşıyorum, uğraşıyorum. Siz de ne olur yardım edin. Cansınız.